Evet, sorumuzda Arda üç adım atıyor. İrem ise beş adım atıyor. Bunun üç adımıyla bunun beş adımı aynı uzunlukta. O zaman Arda'nın her bir attığı adımın uzunluğu x olsun. İrem'in attığı her bir adımın uzunluğu da y olsun. O zaman üç x uzunluğu ile beş y uzunluğu birbirine eşittir ve bunlar da bir metreye eşittir. bir metre uzunluğundaki adımlardır. O zaman üç x beş y'ye eşitse x eşittir bir bölü üç, beş y bire eşitse y eşittir bir bölü beş. Yani İrem'in attığı her bir adımın uzunluğu bir bölü beş metre, Arda'nın attığı her bir adımın uzunluğu da bir bölü üç metredir. Bunu söyleyebiliriz. İrem yüz otuz beşinci adımı attığında, İrem'in yüz otuz beşinci adımda İrem'in attığı her bir adımın uzunluğu bir bölü beş ise yüz otuz beşinci adımda yüz otuz beş çarpı bir bölü beş metre yol alacaktır. Arda ise her bir attığı adımın uzunluğu bir bölü üç ise yüz otuz beşinci adımda bu kadar yüz otuz beş çarpı bir bölü üç kadar yol alacaktır. Evet, yüz otuz beş kırk beş çarpı üçtür. kırk beş üçler sadeleşirse bu kırk beş metre kadar gelmiş olacaktır başlangıçtan itibaren. Bu ise yüz otuz beşi beşe böldüğümüz zaman yirmi yedi metre gelmiş olacaktır. İrem de yirmi yedi metre gelmiş olacaktır. Aralarındaki mesafe nedir? kırk beşin yirmi yediden farkı on beşten yediyi çıkarttık sekiz, üçten ikiyi çıkarttık. Aralarındaki mesafe on sekiz metredir. Cevap da D şıkkıdır deriz.